Evet, herkese merhaba. Şimdi dostlar ne yapıyoruz? Çekilişi yapacağız sizlerle beraber. Hani ayın kaçıydı bakayım? 18 Aralık'ta başlatmıştım. Kostüm çekilişi, yılbaşına özel. Hani bu gece de yılbaşı gecesi. Öncelikle herkese iyi seneler diliyorum. Yani inşallah sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu bir hayat sürersiniz. Sadece bu sene değil, tüm ömrünüz boyunca. Bu şekilde bir iyi dileklerimi sunayım önden. Şimdi konumuza tekrar dönelim. 200 küsür, yani 233 kişilik bir katılım. Bunların birkaç tanesi ekstra yorum olsa 200 civarı bir katılım oldu. Şimdi sizlerle beraber canlı bir şekilde çekiliş uygulaması ayarladım bir tane. Orada çekilişimizi yapacağız. Adil olsun diye kayda alıyorum. Hani fotoğraf atabilirdim ama direkt video şeklinde ayarlayacağım şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Uygulama bu. Şimdi şey istiyor. Postun linkini istiyor. Şuradan şöyle bağlantısını alalım bu postun. Buraya yorum yapanların. Gelelim abi. Buraya. Şimdi. Girelim postu böyle. Çekilişi bul diyelim önce. Postu buldu aynen. Bu post. Şimdi buradaki çekilişimizin adı yılbaşı hediyemiz olsun. Kişi sayımız 1'di zaten, istediği ödüller de yazıyor orada. İstediği kostümü ne seçerse fark etmez. Etkinlikler hariç tabii, çünkü etkinlikleri istesek de alamıyoruz. İstediği kostümü ayarlayacağız. Şimdi yedek, bir tane de yedek ayarlayayım ben, ne olur ne olmaz, belki ulaşamayız, bir şey olur. Hakkından feragat eder. Şöyle bir tane de yedek olsun. Şimdi buraya geçeceğiz, pardon, basit değil. Tekrar yazıyorum, pardon. <clears throat> Şimdi hashtag, filtreli, mention, bunlara gerek yok. Direkt yorumlardan şey yapsın, bulsun. Özellikle hani daha çok yorum yapanları ayarlayabilirdim belki ama gerek yok. Adil olsun. Hadi yapalım. Geri sayımızı da ayarlayalım. Şöyle olsun. Çekiyorum. Hadi bismillah. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Yani çıkmayanlar da üzülmesin. Daha sonra tekrar yapacağım. Çok uzun sürmeyecek. Birkaç hafta sonra tekrar bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani takipte kalın. Hadi bakalım. Son 8 saniye. Tekrardan diliyorum. İhtiyacı olan birine çıksın. Hadi bakalım.
Hadi heyecanlandım ben de. Çıktı. Hagane No Girl. Altta da yorum yapmış. Bize çıkmaz ama ben şansımı deneyim. Bak. Tebrik ediyorum kendisini. Şanslıymış bak. <laughs> Gerçekten şaşırdım yani. Yedek kişimiz de Ege Yılmaz. Birinci, ilk asıl talihli kişimiz şey yapmazsa, hani ulaşamazsak ona, yedeğe ulaşacağım ben. Çekilişi bitiriyorum şu anda. Bu şekilde hayırlı uğurlu olsun. Kendisini tebrik ediyorum tekrardan. Size de herkese iyi seneler diliyorum. Yani her şey gönlünüzce olsun. Saat 11.10 yılbaşını ben bunu 23.30'da falan yüklemeyi düşünüyorum. Böyle bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi seneler. Her şey gönlünüzce olsun. Hadi dikkat edin. Bay bay. Allah'a emanet.